Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arda ile Omuz Omuza'nın önümüzdeki haftalarında konukları ünlü oyuncular Cenk Torun ve Mahassine Merabet oldu. Kamera arkasından ilk görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Mahassine Merabet ve Cenk Torun sevenler bu programı sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım yeni bölümde ne zaman Mahassine ve Cenk Torun'u görebileceğiz? Biz de merakla sizlerle bekliyoruz. Gelen yepyeni kamera arkasından görüntüleri anında sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.